Ramazan güzelliktir, sabrı şükrü öğretir. Manidar başlıyor bak, tadını bilen bilir. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Osmanlı'da mahalle, bundan yüzyıllar önce manidar başlıyor bak, tarih sanki bugün de. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar.
Evet, sahur vaktine kadar güncemin başına oturayım da yazayım içimden geçenleri. Can güncem, canım güncem. Sahur vakti yanaşmakta. Birazdan davulcu Davut abi manisini okur, vurur davula. Yavaş yavaş yanar çıralar, kandiller. Mahallemiz uyanır uykudan. Sevinçle sahura kalkar komşular. Haneler ayrı ayrı ama içindeki telaş bir. Hanelerin içinde telaşlanan insanlar ayrı ayrı ama mutlulukları bir. Ne güzelsin Ramazan. Bir araya, birlik olmaya vesilesin. Ha işte geldi Davut abi.
Vurdum davula güm güm gümlesin. Sahur vakti gelmiş, insan uykuyu neylesin? Kalksın hazırlasın sofra, bir güzel yemek yesin. Ezan sesini duyunca dursun, oruca niyetlensin.
Anacığım ne zaman okunacak ezan?
Az kaldı oğlum.
Ama ne kadar az?
Acıktın mı?
Eh biraz.
Bak şimdi, aç ellerini semaya, soframızdaki nimetler için Allah'a şükret.
Tamam.
Bu nimetler soframızdan eksilmesin diye dua et.
Hmm, tamam.
Olmayanlara daha çok vermesini dile.
Hı hı. Tamam.
İşte sen duanı edene kadar okunmuş olur ezan.
Ya yaşasın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Heh, Tonguç abi bastı çığlığı. Hadi Allah kabul etsin.
Allahu Ekber.
Aziz Allah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Allah kabul etsin.
Hanım, hurmayı uzatır mısın?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Sana da Mahi.
Nasıl geçti gününüz?
Vallahi ben iftar vaktini zor getirdim. Sen tekne orucu tutmuyor muydun? Bugün kendimi sınadım. Çok şükür tuttum orucumu. Allah kabul etsin. Amin.
Arkadaşlar, sohbet güzel lakin hadi acele edin de mani yarışı bir an evvel başlasın.
Hayırlı akşamlar ahali.
Hayırlı akşamlar.
Evet, iftarlar yapıldı. Bir mani yarışması için daha cami avlusunda buluşuldu hayırlısıyla. Hazır mı herkes?
Evelallah hocam.
O halde başlayalım mı hocam?
Başlayalım Davut. Lakin bugün biraz değişiklik yapacağız.
Ne gibi hocam?
Bugün manileri serbest okumayacaksınız.
Nasıl yani?
Bir konu belirleyeceğiz, manileri bu konuda uyarlayıp söyleyeceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O halde bugünün konusu ne olsun Davut?
Hmm, şey, hani şey var ya hocam, o olsun.
Ney Davut?
E, şey işte hocam, hani vardı ya.
Ney vardı?
Hmm, e, ya hocam hatırlasana ya.
Neyi hatırlayayım Davut?
Hocam hani geçen de şey olmuştu da pek gülmüştük hani.
Ne olmuştu da neye gülmüştük?
İlahi hocam sen de bir alemsin. Ya hani var ya işte ya. Hmm, ah.
Tamam tamam Davut, anlaşıldı. Aklına konu gelmedi. Hadi bakalım, o halde bugünün mani konusu iyi huylu olmak. Davut, sen düşün. Yarının konusunu sen verirsin.
He? Hay Allah senden razı olsun hocam.
Dünyanın tartısında bir iyi var bir kötü. İyiliğin ağır bassın demesinler sana öcü. Zor gelmesin sana, hakkın öğüdüdür bu. Yeter tutmaya her insanın gücü.
Tatlı dilli ol, sözün zinhar zarar vermesin dostuna. İyi huylu ol, sevgiyle dokun her canlının postuna. Ee, heh. Barış, huzur, mutluluk, sevgide saklı, sevip kucaklaşalım. Dünya çiçek bahçesi olana kadar iyilikle yarışalım.
Oho! Vallahi öyle ala söylediniz ki on puanı hak etti her ikinizin okuduğu mani.
Ver hocam. Nedir ki sana mani?
Bir mani yok. Verdim gitti onar puan.
Başarılar dilerim arkadaşım.
Eksik olma. Sana da başarılar arkadaşım.
Oo, gördünüz mü? Bakın, iyi huylu olmanın bir örneğini gösterdi bile arkadaşlarınız. Daha maniyi okumadan bu nezaketli tavırlarıyla bir alkış hak ettiler.
Evet. Önce Mehmet başlasın da görelim hünerini.
Pekala. Ee, elinden dilinden zarar görmesin kardeşin. Ahlakın güzel ise yoktur dünyada eşin. Taksit taksit arama huzuru ömründe. Şüphesiz ki iyiliğin huzuru peşin.
Çok güzel. Maşallah, maşallah.
Kalp kıranı söylemektense sus. En güzel yöntemdir nus. İyiliğe sırt çevirme, kararır her yan. İyilikle bakarsan dağılır gider pus.
Vallahi ben yine arada kaldım. Elleri görelim. Mehmet kazandı diyenler, Hacı Ali kazandı diyenler. Sonuçlar birbirine pek yakın. Lakin sanki Mehmet bir adım önde gibi.
Evet, iftar sonundan bu yana kuruldu bir temaşa. Saatlerdir genç kardeşlerimiz ediyor mücadele. Birbirlerini eleye eleye geldiler finale. Finali kazanan bu gecenin galibi olur.
Şimdi finali oynamaları için Mahi ve Mehmet'i meydana davet ediyoruz.
Arkadaşım çok güzel yarıştın şu vakte kadar. Kocaman alkışı hak ettin. Lakin finalde seni yeneceğim.
İddialı rakipleri hep sevmişimdir. İyi olan kazansın arkadaşım.
Evet, finalde ortalık yavaştan kızışıyor. Haydi bakalım, evvel kim başlasın?
Mehmet, aklımda bir numara var. Bu numara tek mi, çift mi?
Tek Davut abi.
Bilemedin. Çift idi Mehmet. Mahi, sen mi başlamak istersin, rakibin mi başlasın?
Önceliği ona verelim Davut abi.
Alo. Ee, gafile kelam, nafile kelam. Boşuna dil dökme. Kusuru da iyiye yor, hemen öfkeyle öfleme. Kötülükte iyiyi ara, herkes bulunur kötü zanda. Yüce Allah iyiyi buyurur, bunu görmezden gelme.
Bin kelam etmektense bazı susmak yeğdir. Gönül kıran aciz ise gönül yapan beydir. Sabır diyen kazanır, tatlı dil açar kilidi. Ben diyorum sanma, bu dinimizin öğüdü.
Tam da finale yakışır bir müsabaka oldu.
Öyle oldu hocam. Puanlama zor geçecek.
Allah'ın izniyle çözeriz Davut. Herkes dinledi, gördü. Sorarız ahaliye, kim hangisini daha çok beğendi diye.
Doğru ya. Allah sağlık versin. Daha Ramazan uzun. Bugün kaybeden bakarsın yarın kazanır.
Aynen öyle.
Oylamaya geçmeden evvel gece sahurda okuduğum maniyi duyan oldu mu?
Ben duydum Davut abi. Hiç kusuru yoktu, mis gibi maniydi.
Öyle Mehmet'im. Kafiye bulamadığım günler geride kaldı çok şükür. Artık sular seller gibi akıyor manilerim.
Allah Allah. Pek şaşırdım doğrusu.
Şaşıracak bir şey yok hocam. Bak şimdi hemen sana bir mani okuyayım da gör. Konu verdi imam. Çocuklar iyilikte yarıştı. Finali izleyince herkesin aklı karıştı. Kim kazandı acaba diye bekledik. Ee, bekledik. Ee, bekledik. Yarıştı dedik. Karıştı dedik. Hmm, şey, kim kazandı bekledik, bekledik. Sahi ya, kim kazandı? Bak daha onu belirlemedik. Kim kazandı sizce ey ahali?
Vallahi hocam dün gece pek güzel olmuştu, şimdi burada heyecandan.
Doğrudur Davut, doğrudur.
Ramazan'ı iple çektim, bekledim. Can günce, canım günce. Sonra bir de ne duyayım? İmam Efendi tertiplemiş bir eğlence. İftar vakti geçince, teravihten önce tertiplenmiş bir mücadele. Herkes mani söylüyor, diziyor hece hece. Sahura kadar sürüyor, şenleniyor her gece. Güncemi de kafiye ile yazmaya başladım. Bu mani yarışının heyecanı sardı iyiden iyiye her yanımı. Lakin bugün pek kıyasıya geçti mücadele. Şimdi işin yoksa yarına kadar bekle. Neyse, Allah sağlık versin bu gece sahura kalkayım, niyetimi alayım, orucumu tutayım, mani yarışını da hallederiz hayırlısıyla.